Hepinize merhaba arkadaşlar. Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bunun ismi neydi ya? Şişe sukuşi yapıyoruz. Şişeden sukuşi yapıyoruz. Bunun köpüklüsünü yapıyoruz. Hadi yapıma geçelim. Bir tane pet şişe lazım şöyle. Bunun kapağı da lazım bu arada. Ben bir tanesini boşaltacağım. Onun içine yapacağım. Bunu kullanmayacağım yani. Onu öylesine getirdim. Şimdi hemen boşaltıp geliyorum birisine. Ay, durun, kamerası gözükmüyor. Sonra işte ben mavi kullandım. Maviden birazcık beklettim. Sonra içine şey koydum. Sabun koydum. İyice çalkalıyoruz. Hemen geliyorum çalkalayıp iyice. İyice çalkaladıktan sonra, durun kamera gidip geliyor benim. Çalkaladıktan sonra birazcık hava bırakıyoruz. Hemen geliyorum hava bırakıp. Hava, durun kamera yine gitti. Hava bıraktıktan sonra şöyle oldu. Şöyle yumuşacık bir hale geldi ve çok güzel görünüş oldu. Görüşürüz.